Başkanlık makamına. Maltepe yerel basını ve Maltepe kamuoyunda konuşulan bir Sahilada projesi var. Bu proje kapsamında ruhsat verildiği, ruhsatta çeşitli çelişkilerin olduğu Maltepe kamuoyunun güncelle, e, kamuoyunda görülmektedir. Bu projeyle ilgili yapı ruhsatı verilmiş midir? Yapı ruhsatı verilmişse imar kanunlarının hangi kriterleri göz önünde bulundurulmuştur? Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclis Üyesinin bu ruhsatla ilgili mahkemeye başvuru yapmasının ne anlam ifade ediyor? Ruhsatta imar kanununa aykırılık var mıdır? Yerel basında da çıktığı üzere bu haberler çıktı, bir yalanlama yok. Bildiğim üzere Sayın Meclis Üyem, doğru mudur başvurunuz? Estetik Komisyonu'na bu karar, bu ruhsat kararı gelmiş midir? Estetik Komisyonu üyelerimiz mecliste, meclis üyelerimizden de Estetik Komisyonu'nda üyelerimiz var. Bu konuyla ilgili bize bilgi verecekler mi? Hasan abi, komisyondasın değil mi? Adile Hanım, komisyonda mısınız? Bu karar geldi mi? Mecliste bilgi vermeniz.
Sayın Mehmet Erikci, iki bin on iki yılında bu planları kim, hangi parti yaptı?
Bir dakika, bir dakika.
Büyükşehir Belediyesi'nde bu planlar kimin oy çokluğuyla geçti?
Deniz Bey, sakin olalım, bitirsin ama sorgulama olmasın Mehmet Bey. Kendiniz konuşmanızı bitirin lütfen. Teşekkür ederim. Evet, devam edelim.
Biz de sorgulayalım.
Evet, evet.
Şimdi yine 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 devam edeceğiz, sıkıntı yok. Biz buradayız. Devam edeceğiz. Eğer Estetik Komisyonu üyeleri bu karara evet dediyse, diğer bir meclis üyesinin bu konuyu mahkeme taşıması neyin göstergesidir? Estetik Komisyonları Komisyonu bugüne kadar hangi kararları almıştır? Belediye meclis üyelerinin orada olması sebebiyle, bürokratlar demiyorum arkadaşlar, meclise bir bilgilendirme yapmaları, yapmamalarının sebebi nedir bugüne kadar? Estetik Komisyonu'nda görev yapan arkadaşların bir ücret e, durumu nedir? Ücret alıyorlar mı? Ayrıca Maltepe kamuoyunda terk alanının Büyükşehir'e geçeceği, Büyükşehir Meclis kararında belli olmasına rağmen ilgili terk alanının Maltepe Belediyesi'ne geçtiği doğru mudur? Geçtiyse tapusu var mıdır? Tapusu nerededir? Önergemizin başkanlık makamına havalesini arz ediyorum.
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Önergeyi başkanlık başkanlık makamına havalesi oylarınıza sunuyorum. <laughs> Evet, kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.